Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım ve bir tane de bu halkalarımdan var. Bunlar en küçük boyun bir büyüğü. İplerimin renk numaralarını da hemen göstereyim. Yabalı 189 numara. Yabalı 742 numara. Yeşil rengim altın başak 8 numara. Hemen onun numarasını da göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde. Tığımı da ben 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bu şekilde çimen yapıyoruz. Burada birkaç tane daha göstereceğim. Tığıma bir defa ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir aradan girdim. Trabzanın tepesini kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2 2 1 2 3 4 aradan girdim, kapadım. Bakın bu şekilde çimenimizi yaptık. Şimdi burada 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 zincir çektim. Hemen bir tane serum halkamdan alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Buraya bu şekilde sık iğne dolduracağım ama sık iğnelerinizi fazla sıkı yapmayın. Sonradan birazcık tığla batmanız zor olur o zaman. Evet, 5 oldu. 6 7 8 9 10 11 12 ve 13. Bakın burada diğer taraftan birinci sık iğneye batacağım. Arasını kapatmak istiyorum. Halka çok fazla gözükmesin. Bakın diğer taraftaki sık iğneye battım ve buraya bir sık iğne daha yaptım bu şekilde. Halkamız gözükmüyor hiçbir şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3 tığ battısı bıraktım. Dördüncüye batıyorum. 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2 çıktım.
Üzerine 4 zincir çekip trabzanın tepesine kapadım. Bu şekilde buraya 14 tane çimen yapacağım. Böyle 1, 2, 3, 4. yapıyorum şu anda. Bir tane daha yapacağım. Hemen üzerinin çiçeğine geçeceğim. 4 zincir aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Evet, bakın bu şekilde oluyor çiçeğimizin yuvası. Hemen çiçek kısmına geçelim. Evet, sarı ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bir, iki defa tığıma ipimi aldım. Bakın buradan birinci sık iğneye batıyorum. Önce bir, sonra 2, 2. Tığımda 2 tane ilmeğim var. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki sık iğneye batıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra 2, 2. Tığımda şu anda şu şekilde göstereyim. 3 ilmeğim var bakın. Hepsini birden kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki sık iğneye batıyorum yine. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Tığımda 2 tane ilmeğim var. Tekrar 2 defa ipimi aldım. Sıradaki sık iğnenin tepesine batarak önce 1, sonra 2, sonra 2. Tığımda şu anda 3 ilmeğim var. Hepsini birden kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki sık iğneye batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve 3 ilmeğimi birden kapadım. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yuvamız oluştu bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum burada hemen. Ve modelimi çevirdim. Öncelikle yuvaya bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Çok fazla uzatmıyorum ama gördüğünüz gibi. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir ilmeğimi, sonra 2, sonra 2. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Evet, burada baştaki zincirle birlikte 4 oldu. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, bir zincir. Bu yuvaya da 4 tane trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekerek.
Önce bir, sonra 2, sonra 2, bir zincir. Bakın burada 4 oldu trabzanımız. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki yuvaya girerek trabzanımı oluşturdum. Bir zincir. İkinci trabzanım 3 ve 4. Bir zincirimi çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki yuvaya girerek 3 defa da çıktım. Burayı da sıra sonuna kadar aynı şekilde tamamlıyoruz. Evet, bu sıramı da sıra sonuna kadar tamamladım. Gördüğünüz gibi burada 3 tane trabzanım var. Dördüncüyü buradaki trabzanın tepesine batarak yapacağım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar aynı yuvaya kapadım. Sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yuvaya kapadım. Sıradaki yuvaya bakın. Her aradan bir tane sık iğne yapıyorum. Yanına aynı yuvaya bir tane de pıtırcık yapıyorum. 4 zincirimi çektim. Aynı yere kapadım. Bir sonraki aradan girdim. Sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4. Aynı yuvaya kapadım. Sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yuvaya kapadım. Sıradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Evet, aralarda bir zincir çekmiştik zaten. Gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4. Tekrar dibine kapadım. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bakın böyle oluyor. Ben bu sırayı da sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Aynı şekilde. Evet, gördüğünüz gibi ben sıra sonuna kadar aynı işlemi yaptım ve modelimi tamamladım. Burada sıranın sonundayım. Bir tane de zincir çektim. Sonuncu yuvaya battıktan sonra ipimi kesiyorum. Hemen yakacağım. Evet, ben diğer rengimle de ikinci çiçeğimi de tamamladım. Bakın şöyle elimle birazcık düzelteceğim ve size bu şekilde göstereceğim.
Evet, şu anda ütüsüz hali gördüğünüz gibi. Bunu birazcık daha sıkı yapmışım sanırım. Bunu birazcık daha bol bırakmışım. Bu büyük olmuş. Bu diğerine göre birazcık daha küçük olmuş. Bazen videoda çektiğimizde gerçekten arka kısımdaki bu şekilde şeyler olabiliyor. Ama gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Bence yapılmaya kesinlikle değer diye düşünüyorum. Tabii ki sizler arasını bu kadar yakın yapmayabilirsiniz. Ben 14 tane çimen bırakmıştım ama istediğiniz arayı verebilirsiniz. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.